Karesi Belediye Başkanı olduktan sonra kırsal mahallelerimizin önemi olduğu için hep oralara neler yapabilirizle ilgili çalışmalarımız oldu. Çok şükür bugüne kadar birçok hizmet ettik. Artık taş işi yapmak filan bunları artık söylemiyoruz. Artık orada yaşayan gençlerin, çocukların çoğalmasıyla ilgili birçok yerde halı saha yaptık. Ve onun haricinde de çok amaçlı salonlar da yapıyoruz. Neden yapıyoruz? Çünkü burada vatandaşlarımız mevlitlerini yapsın, düğünlerini yapsın ve burada diğer hizmetlerden faydalansın diye. Kavaklı'ya yakıştı mı? Beğendiniz mi? Önemli olan sizin mutluluğunuz. Önemli olan sizin refahınız. Önemli olan sizin yaşantınızı daha iyi, daha kaliteli hale getirmek. Bizim vazifemiz bu. Bu vazifeyi yapmakla da ilgili elimizden geleni yapıyoruz.
Bugün nihayete eren çok amaçlı salonumuzun bu onurlu, mutlu açılışında bulunmaktan ben de ziyadesiyle memnuniyetimi ifade etmek isterim. Bildiğiniz gibi bizim Karesi ilçemizde 70 mahallemizden 43'ü kırsal mahalle. Yaklaşık 2 yıldır biz de Karesi Belediye'mizin birçok hizmetinin, eserinin açılışında bulunduk. Onlara şahit olduk. Hakikaten bu eser de hizmet ve eser siyasetinin şimdilik açılışını yapacağımız son bir halkası. İnşallah bunlar kırsalımızda hayatı daha kolay, daha konforlu, daha yaşanabilir hale getirecektir.
Köy konakları bizim kültürümüzde çok önemlidir. Eskiden ben çocukluk dönemlerimden çok iyi hatırlıyorum. Köy konaklarına gelen misafirler orada ağırlanırdı. Yine evlerde pişirilen yemekler köy konaklarına götürülür. Misafirlerin memnun olması için her türlü destek sağlanırdı. Yani aslında bir yardımlaşma geleneğinin devamıdır köy konağı kültürü. Ama zaman içerisinde bu isimler de değişiyor. Şu anda ismine çok amaçlı salon demişiz. Daha da modernleşmiş, daha da büyümüş. Artık burada yemeklerimizi yapıyoruz. Hayır geleneğimiz olan hayırlarımızı yapıyoruz. Düğünlerimizde, nişanlarımızda bu tür yerleri kullanıyoruz. Ben böyle bir hizmete vesile olduğu için Karesi Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Hanımefendiler yoğunlukta. Biliyorum buradaki salonumuzun, köy konağımızın açılışı da hanımlarımızı fazlasıyla yakından ilgilendiriyor. Evet, köyleri ziyaret ettiğimizde, mahallelerimizi, kırsal mahallelerimizi ziyaret ettiğimizde Bize hanımefendilerden gelen birinci talep aslında bu tür çok amaçlı salonların çok yönlü kullanılabileceği, köy halkının, mahalle halkının çok yönlü kullanabileceği bu salonların kendilerine sağlanması, yapımının sağlanması. Bu manada Karesi Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.